Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Renekton abi.
<laughs> Dur, oğlum videoya gireceğim, beni trolleme. <laughs> Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün farklı bir challenge'la karşınızdayız. Bugün beş kişiyiz yine aynı şekilde. Aram, Aramullah bizim serimiz. Aramullah'ta bugün beş kişiyiz. Kill yarışı yapacağız. En çok kill alan oyunu kazanmış olacak. Kazanmamız kaybetmemiz hiç sorun değil. Tamamen e, en çok kill alan oyunu bizim için kazanmış olacak. E, kazanana bir ödül <laughs> belirlemedik. Hasan biz bunu nasıl düşünmedik lan?
Evet, henüz belirlemedik.
<laughs> Oğlum videoya giriyoruz lan. Nasıl?
Şey olsun ya.
Bir dakika, ben Ezreal'a döndüm ya.
Ödül R P olsun bari.
Karthus'a dönmedim. Bununla çalmam daha olanaklı gibi E'siyle falan. Şimdi arkadaşlar. Yusuf nasılsın?
Abi nasıl olayım ya? Şu an moralim çok bozuk.
Neden?
Kanka yarın nedenini görürsün. Sakallar gitmiş. Nasıl bir tip almışım. Ben aynaya bakamıyorum.
<laughs> Sakal olmayan Yusuf.
Kardeşim çocukluğumdan daha gençim. Hani bebeklik çağında gibi hissediyorum kendimi.
Yusuf şu anda sen o moddan çık kanka. Çünkü senin şu an olman gereken şey kalleşlik. Kalleş ol kardeşim. Evet, bu arada Twitch ilk kill'i aldı. Çalmaya çalışıyorum. Çalamadım. La oğlum nasıl çaldınız lan onu?
Diyor.
Geliyor. Çalarım.
Biliyorsunuz değil mi?
Şimdi sıralamaya tekrar bakalım. yediye yedi olarak Teemo ve Twitch beraberinde bir kill ile beraber Renekton ve Ezreal, yani ben ee, hemen çalma girişimi çaldım. Çaldım çaldım. Ben birini çaldım. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Ben sadece çalmaya odaklanacağım. <laughs> Bir dakika. Bir dakika, al onu. Abi ayıp yapıyorsunuz ha. Olmaz böyle. Olmaz. Daha kaç tane kill alacaksınız lan? Şimdi üstün üstün çalma taktiklerimi birazdan kullanacağım.
Baksana on bir asist var bende.
Bir dakika. Aa, Teemo aldı. Yapma. Arkadaşlar sıralamada Teemo dokuz kill. Twitch ikinci. Hemen şunların yerlerini değiştirelim. Birinci, ikinci. Ben üçüncüyüm. Aynı gördüğünüz üzere. Alır mıyız?
Kardeşim sadece çalmaya mı oynuyoruz?
Sadece çalmaya kardeşim. Başka bir şey yok.
Tamam, ben de öyle yapıyorum.
Kazanmaya odaklı. Hepinizi alacağım oğlum. Diyorum bütün kalleşliklerinizi düşünün artık. Minyonları bile çalacaksınız. Ah be.
<laughs> Flash'a bak, çok saçmaydı.
Abi bu Twitch ne yapıyor ya?
Direkt fokuslandılar ya, olmadı böyle.
Evet evet böyle olmadı.
Kuleyi kaybediyoruz zaten.
<clears throat> Böyle olmadı hakikaten.
Salın abi bunu.
Yok yok, en azından birini birini alırsak önemli değil yani. Yani ben şimdi biraz ultiyi bekleteyim. Canı az olanı atarım.
Draven kaşınıyor galiba.
O ne biçim bir şeydi lan?
Draven'a girelim ya.
Abi.
Aa, aa Date.
Aman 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 aman.
Çok iyi.
Bir dakika, canları iyice azalsın. Canları... Oğlum ben ne biçim ulti attım ya. Bir dakika. Aa, alamadım. Çok güzel. Birini aldım. Gel gel. Kanka bunu görmediniz lan. Bunu görmediniz. Bunu görmediniz abi.
Ne yaptı öyle, tek attı o.
Evet, sıralama değişti mi? Sıralama değişti. Twitch ara farkla, ara fark da yok aslında. iki kill farkıyla birinci şu anda. İkinci Teemo. Oğlum tam çalacak adamları aldınız zaten. Ne yapalım? Biz hiçbir şey yapamıyoruz ki. üç kill ile ben, Renekton'da bir kill var. Lux'ta iki kill.
Alamayı keser misin?
<laughs> Birader ben satacağım sizi sürekli. Abi. Herkes en son vuruşu yapmaya çalışıyor. Öldür lan şu Teemo'yu. Öldür Teemo'yu. Teemo'yu öldür. Renekton girdi. Bekle şimdi. Abi. Oraya doğru koşar zannet. Oğlum ben çok kötü ultiler attım Hasan. Yemin ediyorum o attığım ultileri. Aha geldi. Öldürün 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 öldürün. Lan oğlum. Abi ben heh sonunda ya.
T V birinci oldu ya. Bu ne ya?
Aa, abi ya.
Teemo maşallah tek atıyor abi.
Abi ama var ya.
Arkada şey var. Orun.
Abi Teemo beni tilt etti ya. Abi adam çalıyor her şeyi ya. Her şey. Bakayım orada ne var? Ne var orada? Çalınacak bir şey var mı?
Aga yalnız mantarlara karşı kimse iksir almamış ha.
Evet. Ben mantara oturmayı seviyorum belki.
<laughs>
Karşı taraftan bahsediyor bu arada.
He doğru.
Aga be.
Oğlum doğru lan.
Büyük yanlış anlama olmuş.
Hakikaten ha. Niye kimse...
Hazır mısınız beyler?
Niye almadı kimse?
Vele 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 vele.
Bozmayayım dedim ama.
Girdim. Klavyeyi kırıyorum şu an.
Abi bak çalmayın şunu artık ya.
Sizin için klavyeyi kırıyorum. Öldüm. Sizin için.
Abi ben onu... Ya o nasıl Twitch'te kalıyor ya? O nasıl Twitch'te kalıyor oğlum? Ben ona son vuruşu yaptım ya.
Yok yok, ben onu dua, dua ettim o yüzden.
<laughs> Ya al işte ya. Nasıl kaldı oğlum o ya? Ulan bir tane vurdum adam zehiri öldü ya.
Şu anda biz zaten gerideyiz. İmkanı yok bizim almamızın.
Abi oyunu almayı boş ver ya.
Twitch ve Teemo kapışıyor.
Ya bir, belki geri döneriz ya. Nasıl döneceğiz ki oğlum? Benim ben de mal mıyım neyim ya? on bir kilo var arada. Öyle çarlar geldi ki anasını satayım.
Yes sir. Draven. Gel kardeşim buraya, ne yapıyorsun?
Abi Hasan'ı sattım. Abi ulti atacağım. Atacağım lan. Aa ölsene. Oo, kafayı yiyeceğim ya. Oğlum gıdım canla çalıyor ya. Oğlum niye çalıyorsunuz ya? Hasan gördün mü olayı?
Gördüm.
<laughs>
Ben öldüğüm için beni şey yapmıyor.
Oğlum tilt oldum ya. Adam sadece gitti böyle vurdu ha. Şöyle vurdu. Dokundu adama. Üfledi adama. Oğlum.
Erdem.
Heh.
Kardeşim toparlayamazsın. İmkanı yok kardeşim.
Hiçbir şey imkansız değildir kardeşim. Ben bunu birinci olarak bitireceğim. Göreceksiniz. Twitch kazandın abi sen. Bekle şimdi sen. Ne yapıyorsun öyle? O ne öyle? Kanka üç yüz elli pingde Q tutturuyorum. Ne düşünüyorsun?
Hazır mısınız? Are you ready? Are you ready? Fight!
Ben atıyorum ya. Belki birini çalarım. Ah be, çaldım birini. Çaldım birini. Aa çalın.
Ben yine bok yoluna öldüm ya.
Kafayı yiyeceğim ya.
Hadi. Abi. Abi bu yavaşlamıyor mu ya? Bilgewater'ı basayım şu.
Alamazsın da.
Yok kanka ben.
Ha?
Hayırdır, ne yaylana yaylana konuşuyorsun ya?
İnanan çocuklar.
Kaç bana, kaç bana, kaç bana.
Kanka başarabilirdim ya.
Güzel günler göreceğiz. Güneşli günler.
Yardım istemiyorum kimseden.
Neyi başaramadım?
Neyi başaramadın?
<laughs> Başaramadım abi. Neyi başaramadım?
Minyonu öleceğim.
Oğlum ben hala hakikaten peşimde koşuyor ya. Oğlum ben daha minyona son vuruş yapamıyorum ya. Dorukan.
Efendim.
Kardeşim bu oyunu kaybedeceksin.
İnşallah.
Kaybedeceksin. Timo'ya yardım edeceğim lan.
Hadi.
Yusuf'a kazandıracağım. Yusuf gel işbirliği.
Aga ne kadar ist...
İşbir... Aferin kardeşim benim. Aferin.
Gelin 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 ulti açtım. Gelin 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 gelin.
<laughs> Aferin kardeşim. Çok güzel hareketler yaptın. Ben şimdi bak canını azaltıyorum.
Gelin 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 lan.
<laughs> Git öldür kanka. Canını azaltıyorum.
Ben.
Cibene giriyorum.
Git öldür kanka. Kanka ona bir Q at.
Yardırayım ya.
Kanka bir şey yapın.
Aa.
Aga oha, tek at.
Hadi aldık abi. Aldık abi. Aldık abi. Aldık abi.
Ben öldüm kanka. Hadi Timo, hadi Timo. Hadi Timo. Hadi Timo. Asıl.
Aldım ulan. Onu da alacağım lan.
Onunla Renekton aldı.
Alacağım lan onu.
Hasan. Kardeşim bizi satma.
Kardeşim bir versus bir. İzle.
Evet Hasan Hasan'ı izliyoruz.
Gelsin E skill'i.
Hasan'ı Hasan'ı izliyoruz.
Aa.
Evet. Yaşar geliyor. Yaşar. Helal olsun lan.
Yes sir.
Helal olsun lan.
<laughs>
Bak tam buraya, tam buraya. Nuri Alço müziği.
Aynen. Come back bitches.
Beyler şimdi bir dakika. Bu oyunu döndürüyor muyuz abi? Şimdi biz Twitch'in kazandığını kesin net olarak anladık mı?
Ya mantarlara, mantarlara çekin.
Tamam bir dakika. Şimdi bir dakika. O zaman şey yapıyoruz. Takım olarak toplanıyoruz. Tamam mı? Kimse Twitch'in kazandığını artık kabullenip bu maçı kazanıyoruz. Tamam mı? dört yüz abi çünkü bir kişi eksik. Tamam mı? Çok iyi. Twitch kazandın abi sen. Bu oyunu kazanma vakti şimdi.
Aynen şu an kazanmayı oynuyorum.
Şimdi aynen ciddileştik, kazanacağız.
Hatta biz A F K kalalım, Twitch taşısın tek başına.
Şimdi ciddileştik, kazanıyoruz abi. Bak şimdi bak. Şimdi ciddileşiyoruz.
Tamam. Şunu ben.
Kazanıyoruz.
Oo.
Ciddileşiyor.
Ne yapıyorsun lan?
Bayağı.
Kanka ben öldüm ya.
Kardeşim ben seni korurum, sen arkadan vur.
Kanka ben çok ciddileştim. Ondan böyle oldu.
Ultim var.
Ben çok ciddileştim de.
Sana gerek yok, ben
Sıkıntı yok, alırız bu fight'ı.
Ondan böyle.
Oo bu ne ya abi? Ne bu ne hepsi bende be.
Kazandılar. Kazanıyorlar. Harika Timo. Kaçan bir Timo.
Oo.
Dayanın askerler.
Dalga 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 dalga.
on beş saniye.
Geliyorum arkadaşlar. Alıyoruz bu oyunu hadi. Tamam tamam bu sefer ciddiye alacağım valla. Ciddiye alacağım tamam.
Come on, come on.
Acayip trolledim ya. Ciddiye alıyorum deyip sıçra atıp adamların arasına girdim artık kule altında.
Gelin abi, gelin abi.
Hadi lan. üç kişi kazanacağınız lan. Oğlum üç kişi kazanıyorsunuz lan.
Devam ki.
Oğlum. Oğlum üç kişi kazandınız lan.
Abi ısrarla, ısrarla iksir almıyorlar.
Pingim yükseldi. <laughs> Israrla iksir almıyorlar. Kanka belki de bilmiyorlardır.
Muhtemelen.
Bence öyle bir şey var.
Abi beş kişi bilmez mi ya?
Kuleyi alalım. Şimdi bunu alalım.
Draven'ı aldım abi ultiyle ben.
Güzel. Oyun bizde garanti.
Aldık aldık oyunu bu arada. Ulti atsa da sorun yok. Devam devam devam.
Twitch O P oldu ya.
Abi ping çok fazla ya.
Aynen kanka alıyorsun aynen. Aynen aynen gel. Aynen alıyorsun aynen gel. G G.
<laughs> G G.
Güzel.
Easy peasy lemon squeezy motherfucker.
on numara oyundu lan.
Herkes çok iyi oynattı. Yalnız Erdem trolledi kardeşim, report.
<laughs> Oğlum benim üzer-
Erdem.
Gülüyorsun oğlum. Ciddiyim ben.
benim üzerime odaklanmayın kardeşim. Ben size söyleyeyim. Pingim yoktu. Pingim vardı pardon. altı kill almışım. Ama tabii ki de kazananı tebrik ediyoruz. Yani Twitch kazandı. Adam bütün kalleşliğini, bütün <laughs> hainliğini kullandı. Kazandı.
Adam sessiz yılan oğlum.
Adam inceden inceden.
Hiç konuşmadan tak tak tak.
Oğlum ben şunu anlamadım kanka bak.
Zehir atıyor böyle.
Hasan sana attığım videoda göreceksin kanka. Ben adama düz vuruş atıyorum. Kill'i Twitch alıyor kanka.
Hep öyle oluyor kanka. Ben bana da öyle geldi.
Son vuruş bak adamın gıdım canı var. Son vuruşu atıyorum. İşliyor, hasar yiyor. Kill Twitch'e gidiyor lan.
Muhtemelen W'nun pasifindendir.
E'nin bası.
E'nin miydi? Pardon.
Direkt E at.
Abi anlamadım, delirdim ya. Kafayı yiyecektim az önce. Dedim ondan sonra sala bırak tam bu çocuk kazansın az önce. Ya böyle bir şansı varsa zaten o zehirin hasarını
Ben saldım zaten abi. En azından koruyayım da öldürsünler diye.
ha o zehirin hasarını salacak, hani o zehirin hasarını ölecek kadar o çocukta şans varsa zaten bu videoyu kazanması gerekiyor aslında. <laughs>
Tabii lan.
Vallahi arkadaşlar elinize emeğinize sağlık. Ee, yani teşekkür ederim katıldınız. Twitch'e de tekrardan kardeşim Dorukan tebrik ediyoruz seni.
Eyvallah.
Ee, ödül belirlemedik ama bir ara belirleriz. <laughs> Yok lan yok, ödül belli işte, dört yüz R P falan atarız şimdi sana. Dor- Dorukan şu anda kazandı. Arkadaşlar Dorukan şu anda birinci oldu yirmi dokuz kill ile beraber. Ee, işte ödül belirlememiştik ama video arasında diyelim hani belirlemiş olalım, dört yüz R P bir ödül vereceğiz. Ee, şimdiden güle güle kullansın kendisi.
Teşekkür ediyorum. Bol bol harcarım.
Rica ederiz kardeşim, bol bol harca. <laughs> Harcadıkça bize hatırlanır. dört yüz R P. Ya bitmez o. O kadar şey olur ki bitmez yani.
Evet.
Arkadaşlar bizim beş kişi Aramullah serimizde bu tarz içeriklerimiz devam edecek.
Bereket.
Ee, bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz tabii ki abone olmayı unutmayın. Ee, benzer içeriklerde düşünüyorsanız aynı şekilde aşağıdan yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani belirtin ki aynı şekilde yeni yeni içerikler olsun. Biz şu an hani tabii halihazırda içerikler var, bunlara devam edeceğiz ama sizin de izlemenizi istediğiniz şeyler tabii çok önemli. Ee, bunun üzerine çünkü videolar kuruluyor. Size hitap ediyoruz çünkü. Ee, seviyoruz sizi.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olursanız ve videoyu beğenirseniz bayağı bir desteğiniz olur. İzlemeye devam edin. Çok daha iyi videolar gelecek, emin olun.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Dorukan R P'yi geri ver lan hemen.
<laughs> Çaktırma.
<laughs> Çaktırmayın kurgu falan diyormuşum. <laughs> Geri ver lan R P'yi. <laughs> Şşş, çaktırma ooo.
Ağzına.
Oo. <laughs>
<laughs>
Görüşürüz, bay bay.